Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, bugün yine bir aradayız. Sıkıntılarımız artarak devam ediyor. Hayat pahalılığı, satın alma gücümüzdeki gerileme, adaletsiz vergi sistemi, kamu işyerlerinde ücret dengesizliği, işsizlik, güvencesiz çalıştırma, kayıt dışı ve mülteci istihdamı gibi sorunlar başta işçiler olmak üzere toplumun büyük bir bölümünün yaşama şartlarını ağırlaştırmaktadır. Ekonomik krizin bedelini işçiler olarak biz ödemeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, markete, pazara, temel tüketim ürünlerine, tepeden tırnağa her şeye her gün zam geliyor. Dün aldığımızı aynı fiyatla bugün alamaz olduk. Büyük şehirlerde ev kiraları ortalama asgari ücretin üzerine çıktı. Okullar açıldı. Eğitim masrafları altından kalkılmaz bir hale geldi. Analar, babalar çocuğumuzu okula nasıl göndereceğiz diyorlar. Elektriğe ve doğalgaza geçtiğimiz aylarda yüzde otuz sekiz zam geldi. Önümüz kış. İşçisi, emeklisi kışı nasıl geçireceğiz diye kara kara düşünüyor. Kişi başına düşen gelir artıyor. Ama işçinin ve emeklinin geliri değil, sefaleti artıyor. Ülkede gelir adaleti hızla bozuldu. İşçilerin milli gelirden aldığı pay azalırken işverenlerin payı her geçen gün artmaktadır. Buradan tekrar söylüyoruz. Asgari ücretin açlık, açlık sınırının altında olduğu, en düşük emekli maaşının asgari ücretinden düşük olduğu bir toplumda huzuru tesis etmek mümkün değildir.